Bu kızı çok görüyorum bu ara.
Şu arka sokaktaki sığınma evinde kalıyor. Kim bilir ne geldi başına.
Nerede lan bu?
Nazlı iyi misin? Ne oldu?
Hayır değilim.
Geç.
Nereye saklandı lan bu?
Ne oldu? Ne oldu sana? Gel şöyle. Gel gel.
Çok kötüyüm. <laughs> Beni buldular.
Kim buldu?
Abim peşime düştü.
Ne zaman? Şimdi mi?
Demin bakkaldan çıkarken. Allah'ım ne yapacağım ben ya? <laughs> Buldular beni.
Dur, ben bir su vereyim sana. Sen sakin ol.
Telefonum, telefonum nerede?
Böyle çıktısını al, ben imzalayayım. Hayırdır inşallah. Efendim Nazlıcığım?
Selin abla geldiler.
Müsait miydiniz?
Tabii buyurun.
Bunlar Sevim'in kıyafetleri galiba. Soruşturma kapandı.
Ben onun haberini vermek için geldim.
Bunun için değil. Başka bir şey için geldiniz.
Evet, haklısınız. Aslında sizden şüphelendim Hidayet Bey. Karınızı öldürmüş olabileceğinizi düşündüm. Ama yanılmışım.
Hayır. Yanılmadınız. Ben öldürdüm aslında.
Nasıl yani?
Burada oturuyordum.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Sağ ol, sağ ol canım. Nazlı daha iyi misin? Konuşabilecek gibi misin?
Hı hı.
Anlat bakalım şimdi ne oldu?
Bakkala gitmiştim. Yasak başlayacak diye yiyecek bir şeyler alayım demiştim. Tam dönüyordum. Arkamı bir döndüm ki abim beni takip ediyor.
Tamam. Peki seni nasıl bulmuş olabilir?
Bilmiyorum. Zaten 2 yıldır arıyorlardı. Bir şekilde bulmuşlar işte. Ben bunlardan daha ne kadar çekeceğim abla? Tecavüze uğradım diye sanki günah hep bendeymiş gibi beni suçladılar. Sen 2 sene önce beni kurtarmasan şimdi belki çoktan mezardaydım.
Allah korusun, Allah korusun. Kimse sana bir şey yapamaz, korkma. Burası güvenli bir yer. Kapısında tabela bile yok. Sen bu ara pek odadan çıkma. Ben araştırıp bulacağım abini, tamam mı?
Abla ben ne yapacağım? 2 yıldır ölüm korkusuyla yaşamaktan bıktım abla.
Tamam, korkmayacaksın. Geçecek. Bu da geçecek, değil mi? Anlaştık mı? Beyza, sana bir adres vereceğim. Karakol ekipleriyle temasa geçelim, devriyeleri arttırsınlar. Ha bir de Mesut merkezde mi? Tamam, tamam. Ben geliyorum şimdi. Bir yere ayrılmasın, önemli bir şey konuşacağız. Tamam, tamam hadi.
Kızcağızdan ne istiyor bunlar hala? 2 sene önce kapanmadı mı mevzu?
Ya işte kapanmamış demek ki. Ailesi Nazlı'dan intikam almayı kafasına koymuş. Acele etmezsek çok geç olacak.
Sığınma evinin yerini biliyorlar mı?
Sanırım henüz öğrenmemişler ama etrafında görülmüş.
Kim o görünen, abisi mi?
Evet, Rasim.
Mesut komiserim, kamera görüntülerinden bir şeyler yakaladık. Sığınma evi civarında gezen biri var. Sanırım aradığımız kişi.
Getir Getir, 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 getir. Getir. Bu muydu senin adam?
Rasim, evet. Nazlı korkmakta haklıymış, bulmuşlar kızı.
Beyza, bunu büyük çıktısını al. Ekiplere dağıtalım, tamam mı? Görüldüğü yerde gözaltına alınacak.
Baş üstüne.
Nazlı arıyor. Alo Nazlı.
Selin abla yandım ben.
Ne oldu, Rasim mi yine?
Hayır Kudret. Bana tecavüz eden aşağılık herif. O da peşimde.
Onun hapiste olması lazım.
Şimdi eski mahalleden bir arkadaşımla konuştum. Çıkmış içeriden. O da İstanbul'a gelmiş beni arıyormuş.
Tamam, tamam sen sakin ol önce, tamam mı?
Yaşatmayacak beni abla bunlar. Ne olur bir şey yapın.
Tamam, tamam biz hemen geliyoruz, tamam.
Ne oluyor?
Gel benimle gel, yolda anlatırım.
Hadi.
Durun, giremezsiniz. Çekil lan!
Nurhan gel gel.
Nazlı nerede?
Ne oluyor?
Duydun mu abi?
Nazlı Kapat kapat.
Nazlı nerede? Yalan söyleme lan, çekil.
Çek şunu.
Nazlı!
Çek.
Çık lan ortaya şerefsiz! Nazlı! Aşağılık şerefsiz! Aç lan kapıyı!
İt, it, yardım et!
İşte buldum seni.
Abi yalvarırım dur!
Bırak! Kes sesini! Bırak! Git lan! Yürü! Namussuz!
Abi dur!
Bırak diyorum!
Yürü lan yürü! Namussuz şerefsiz! Yürü!
Nazlı!
Abi dur!
Nazlı!
Yürü lan!
Abi!
Yürü!
Abi bırak!
Yürü lan! Yürü!
Bırak kızı! Bırak bırak Allah aşkına bırak!
Yürü lan! Defol!
Nazlı! Yavrum!
Abi dur dur!
Bırak! Bırak!
Dur lan!
Diyorum sana bırak! Ya! Nazlı! Gitti! Çabuk polisi ara! Çabuk! Allah kahretsin! Evet. Ara! Mustafa! İyi misin? Alo. İyi misin?
Abi ben bir şey yapmadım, suçum yok. Ne olur bırak beni.
Konuşma dedim sana! Sus! Bunun bedelini ödeyeceksin. Namussuz!
Abi lütfen lütfen bırak ya.
Dur lan!
Abi.
Neye uğradığımızı şaşırdık. Nazlı'yı vermemek için direndik. Burada olmadığını söyledik ama beni de dövdü. Aradı buldu bir şekilde.
Sen iyi misin?
Bende bir şey yok ama Nazlı ne olacak?
Tamam tamam, kurtulacak arkadaşın, korkma. Ne gerekiyorsa yapacağız. Hadi şu güvenlik görüntülerine bakabiliyor muyuz artık ha? Hadi.
Hazır komiserim, buyurun.
Aç bakalım.
Geç kalmamışızdır umarım.
Plakayı tespit edin. Tüm devriyeler de ayık olsun. Bu gece kimse uyumayacak. Nazlı'yı bulmadan durmak yok. O kızı bulmak şu dakikadan sonra namus meselemizdir.